Merhabalar, enfes tahinli kurabiye yapmaya hazır mısınız? Hadi o zaman başlayalım. Derince bir kabımızın içerisine bir paket margarini aldım. İsterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Sırasıyla bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurtanın sarısı, beyazını ayırdım üzeri için. Ekleyelim. iki yemek kaşığı şeker ilave edelim. Ve birazcık şöyle un ekleyeceğim. Onun üzerine kabartma tozunu da ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Güzel, özlü bir hamur yoğuracağım. Çünkü bu kurabiyeyi normal yuvarlamayı düşünmüyorum. Yoğururken bir yandan da un serpiştirelim. Unlarımı ben daha önce eledim kabımın içerisine. Sizler isterseniz elemediyseniz içerisine de eleyebilirsiniz. İçerisine yoğurt eklediğim için biraz poğaça hamurunu andırabilir. Şöyle yumuşak olacak. Toparlanmak üzere biraz daha un ilave edelim. Şöyle yumuşacık, bakın çok güzel bir hamur oldu. Gayet güzel oldu. Şimdi kenara alalım. İç harcını hazırlayalım. Şimdi kurabiye hamuruna süreceğimiz harcı hazırlayalım. Derince bir kabımızın içerisine bir su bardağı tahin ekleyelim. Su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Ardından hemen cevizimizi ekleyelim. Yine bir su bardağı ceviz, bir buçuk su bardağı şeker ekledik ve son olarak yarım su bardağı sıvıyağ ekliyoruz. Bu harcımızı güzelce karıştıralım. Bu şekilde harcımızı güzelce karıştırdık. Şimdi hamurumuzu açmaya geçelim. Yoğurduğumuz hamuru şimdi güzelce yuvarlayalım. Şöyle hamurumuzu hemen şöyle silindir şeklinde yuvarlayalım.
dört eşit parçaya böleceğim. Şöyle ortadan bölelim öncelikle. Sonra da evet. Şöyle kenara alayım. Şimdi merdane ile dikdörtgen şeklinde açalım. Şöyle parçalanabilir, hiç sorun değil. Normal baklava hamuru gibi bir şey değil bu, kurabiye hamuru. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde kurabiyeyi açmam, oyalanmam demeyin. İnanın lezzetine değiyor. Eğer kurabiye hamurum açılmıyor, çok gevşek oldu diye düşünüyorsanız buzdolabında bir süre bekletebilirsiniz. Evet, güzelce açtığımız hamura hemen harcımızı sürelim. Harcın dörtte birini sürecek şekilde ayarlayalım. Şöyle. Hamuru iki yağlı kağıt arasında da açabilirsiniz. O şekilde daha pratik gelecektir. Harcımızı sürdükten sonra bu şekilde geniş tarafından rulo yapalım. Şöyle rulo gibi saralım. Rulo şeklinde sardığımız kurabiyeyi bir santim genişliğinde şöyle keselim. Evet. Evet. Kestiğimiz kurabiyeleri öncelikle yumurta beyazına, ardından susama batırıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim.
Rulolarımızın bir kısmını da bu şekilde önce yumurta beyazına, sonra susama batırarak bu şekilde de tepsiye dizebiliriz. Bu şeklini ben çok daha beğendim. Daha önce defalarca yaptığım kurabiyeyi ilk defa bu şekilde deniyorum. Her zaman üst kısmına susam ekerdim. Şimdi kenarlarını susamlıyorum. Bence bu şekil daha güzel oldu sanki. Değil mi bu şekil? Şimdi fırını ısıttım. yüz seksen dereceye ayarladım. Kontrollü pişirmek üzere fırına atıyorum. Bu şekilde kurabiyelerim pişti. Birazcık soğusun, servis tabağına alalım. Kıyır kıyır enfes tahinli kurabiyeleri mutlaka denemenizi öneririm. Hoşça kalın.
Kurabiye. Ben bundan istiyorum.